Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, hepimizin sevdiği güzeller güzel Neslihan Atagül'ün güzel fotolarını bir araya toplayarak sizler için video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Neslihan Atagül'ü sevenler, Kadir Doğulu'nu sevenler bu kanala abone olabilirsiniz. Anında güzel fotolardan sizlerle haberdar edecek. Şimdilik benden bu kadar. Videonun sonuna kadar izlersiniz umarım. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.